Merhaba arkadaşlar, Eğitmen 3D kanalında bugün size yine poligon modelleme ile hızlıca yapabileceğiniz, 3 komut kullanarak hızlıca yapabileceğiniz bir örnek hazırladım. Bu fonksiyonlar poligon modellemede extrude, bevel ve inset komutlarını kullanacağız. Bu 3 fonksiyonla neler yapabileceksiniz hızlı bir şekilde onu göstereceğim. Ya bu bir mekan yapabilmek için neredeyse yeterli 3 komut gibi bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi göreceksiniz zaten. Önce bir box alıyorum. Şu an sayfada bir box aldım. Perspektif penceresinde tam ekran yapıyorum. Aldığımız box'ın boyutlarını şurada görebilirsiniz. Bu Max'i ilk kurduğunuzda Max birimlerini size göstermeyebilir veya inç olarak görebilirsiniz. İlk kurduğunuzda Customize kısmındaki Unit Setup'a girip metrik olarak gördüğünüz birimin ne olarak gösterileceği kısmını değiştirebilirsiniz. Ama aynı zamanda System Unit Setup kısmında burada kullanılan bir birimin 1 santimetre olduğunu, yani ben 1 dediğimiz zaman bu birimin 1 santimetre olduğunu gösterdim ve OK dediğimde otomatikman şu anda bu objenin boyutları burada santimetre olarak gözüküyor. Şimdi ben bunu büyük bir mekan olarak kullanacağım için bunun şu genişliği mesela örneğin 6 metre genişliğinde, yani 600 santim olacak şekilde uzunluğu şu kısmı mesela örneğin 1400 santim dediğimizde şöyle ve yüksekliği de 280 santim dediğimizde veya 350 santim diyelim, 3,5 metre olsun mesela diyelim. Böyle bir kütle aldım şu anda. Ve bunu F4'e bastığınızda normalde şu çizgilerini görebilirsiniz. Burada pencerenin üzerindeki bu bilgilerde bu yazıyor zaten. Bir de F7 tuşuna basarak, pardon özür diliyorum, 7 tuşuna basarak şuradaki istatistik poligon penceresini açabilirsiniz. Burada kaç poligon, kaç vertex ve FPS'i gösterir size. Daha sonra modelinizi direkt poligona dönüştürüp Editable Poly deyip devam edebilirsiniz. Ya da Edit Poly Modifier atıp üzerine daha sonradan tekrar bu modele dönmek isterseniz modifier olarak da kullanabilirsiniz. Edit Poly Modifier'ını kullanarak. Rengimiz ne renk olsun? Önce rengimiz şöyle gri olsun. Böyle görelim.
Alt X'e basarak isterseniz modeli böyle transparan olarak görerek çalışabilirsiniz. Bu render'da değil, sadece ekranda böyle görmenizi sağlar. Özellikle mekanın içini kurgulamak için böyle kalabilir. Poligona geldim. Örneğin şu ön yüzü seçtim. İlk söylediğimiz komut, eğer bunlar kafanızı karıştırırsa panelleri önce kapatın. Şöyle bütün gördüğünüz panelleri kapatın. Örneğin şu an hepsini kapattım. Sadece Edit Poly dediğim, pardon özür diliyorum. Edit Polygon dediğimiz modu açıp buradan önce inset komutuyla buraya ben şöyle içeriye doğru bu yüzeyi insetle şöyle içeriye doğru alıyorum. Şöyle şu kadar aldık diyelim mesela. Yani duvar kalınlığı gibi düşünebilirsiniz. Değer de girebilirsiniz buraya. OK diyorum. Şu anda inset komutu birinci komutumuz oldu. Extrude komutunu kullanarak bunu dışarıya doğru çekebilirsiniz. Geriye doğru da çekebilirsiniz. Ne kadar çekeceksiniz. Tabii şu anda bu kısa kaldı benim yaptığım şeyde. Yanındaki extrude butonuna basarak buradan nümerik olarak ben bu değeri geriye doğru çekerek bunu en son dibe kadar yaklaştırdım diyelim. Dışarı çıkarmadım ama. Yani şöyle bakarsanız burada şu kadar kaldı ve bunu şeffaf olarak gördüğümüz için arka duvara ne kadar yaklaştığını veya çıkıp çıkmayacağını kontrol edebilirsiniz. Bu güzel. Bize böyle bir koridor yaratmış oldu. Çek işaretine bastım. Şimdi kaba kütlemiz hazır diyelim. Tekrar bu yüzeyi seçtim. Yine aynı şekilde inset komutuyla bu sefer burayı örneğin tavan karton piyer alanı veya alçıpan buralara ışık dizmek için bir alan haline getirdim. Şurada 50 santime yakın bir boşluk bıraktım. Ve bunu extrude komutuyla tekrar aşağıya doğru içeri alırsanız barisol tavan gibi kullanabilirsiniz. Veya dışarı alarak dışarı doğru çıkıntı yapıp bunların içine lamba ve benzeri bir şey dizebilirsiniz mesela. Ben şöyle dışarıya aldım. Bu extrude komutumuz oldu. Şu an kabaca şu anda kütlemiz hazır. Bu Alt X'e basıp bunu tekrar şöyle görebiliriz. Bu gölgeyi istemiyorsanız şu realistic modu shaded dediğinizde otomatikman normal herhangi bir gölgeleme yapmadan kullanabilirsiniz sahnenizi. İkincisi bu böyleyken yine bunun içine ben şuraya bir box alıyorum. Buraya yüzeye box yapabilmek için AutoGrid özelliğini kullanıp örneğin burada şöyle bir box aldınız diyelim. Örneğin şöyle bir box'ımız var. Bu bizim sergi salonundaki bir çerçeve olarak düşünelim bunu. Yine bunu da aynı şekilde rengini biraz daha koyu bir gri veriyorum şimdilik. Burada olmayan bir gri ya da şurada daha koyu bir gri verelim. Örneğin şurada daha koyu bir gri olsun. Buna add color dediğimizde kapattım ve OK dediğimizde daha koyu bir gri. Edit poly poligonla bu poligon kısmının yüzeyini yine inset komutuyla çok hafif içeriye aldım. Örneğin şöyle.
Ama eğer bir çerçeve detayı yapacaksanız örneğin bevel kullanarak şunu yapabilirsiniz. Mesela bevelle çok hafif dışarıya, içeriye, içeriye şöyle, içeriye deyip şöyle isterseniz şöyle bir çerçeve detayı da yapabilirsiniz. Bunu mesela bevel kullanarak yaptım. Poligonu kapattım. Şu anda böyle kaba bir form var elimizde. Şu poligon kısmını, yani şuradaki poligon kısmını biraz yukarı kaldırarak daha böyle dik formlu bir formata çevirdim bunu. Front veya left'e gelerek şöyle bundan kaç tane almak istiyorsanız örneğin sağa doğru kopya olacak. 2, 3, 4, 5 tane alırsak dışarı çıkacak mı bakalım. 5. dışarıda kaldı. Şunu da dışarı aldım. 4 tane sığdı buraya. Bunların tamamını seçtim. Front, left şöyle şu anda burada duvara sıfır durumdalar. Shift'e basılı tutarak bundan bir tane kopyasını aldım. Kopya. OK dedim. Rotate'e basıp çevirebilirsiniz veya şuradaki mirror komutuna basıp otomatikman x ekseninde mirror'la çevirebilirsiniz ve bunu da tekrar götürüp şuradan grid'i G ile kapatarak mesela ne kadar yaklaştırdığınızı görebilirsiniz. Perspektife geldim ve şu an kabaca formumuz bu şekilde. İsterseniz basit bir şekilde birkaç tane ışık koyduğumuzu düşünelim. Silindir, auto grid. Yukarıya şöyle basit bir silindir aldım. Küçük bir silindir. Zoom yaklaştım. <coughs> Bunun segment sayısını örneğin side, kenar segment sayısını yükselttim. Yükseklik segmentiyle bir işimiz olmayacak. Bunu düşürelim. Yine buna da edit poly dedim. Aynı fonksiyonları kullanacağım yine. Poligon başındayken bu yüzeyi seçip bevel'le örneğin buna şöyle çok hafif içeri, çok hafif içeri deyip buna böyle bir alan oluşturdum. Bu bizim lambamız olacak diyelim. Top üst görünüşe geldiğimizde şöyle bundan shift'e basılı tutarak bu aks boyunca instance olabilir bu çünkü birbirinin aynısı olacak. Şu 3 tane dersek şöyle 3 tane aldı. Bunları mesela birini seçip şöyle yapalım. Bunu şöyle ortaladık diyelim. Shift'e basılı tutarak yine aynı şekilde instance olarak 6 tane dersek tam güzel oldu. Tam denk geldi diyelim. Şunları da tekrar şöyle çok hafifçe şuraya doğru çektik diyelim. Perspektife geldiğimizde şimdi kabaca elimizde yine aynı fonksiyonları kullanarak böyle bir mekan oluşturmuş olduk.